Bize de yepyeni bir videoya daha arkadaşlar. Bugün klasik mücadele oynayacağım arkadaşlar. Büyük mücadeleye elmasım yetmiyor. Sadece goblinlerden oluşan desteğiyle oynayacağım. Bu benim eski oynadığım desteydi. Kullanabilirsiniz, kullanışlı. Ee, şimdi bakıyorum. Goblin fıçısı. Goblin fıçısı. Sonra ne var? Goblin, goblin, dev goblin. Güzel. Sonra Dart Goblin'i güzel. Goblin çetesi zaten var. Ondan sonra Goblin kafesi. Mızraklı goblinler. Goblinler. Normal goblinler. Ve bir tane daha goblin olması gerek. Goblin'e bakıyorum. Başka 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 goblin var mı? Başka goblin yok arkadaşlar. Var mı ya? Bilmiyorum. Göremedim. Onun yerine de arkadaşlar ben şey alacağım. Ne alabilirim? Büyük büyü almam lazım. Alev topu alacağım. üç nokta dörtlük bir deste oldu. Oynuyoruz. Evet, bir fıçıyla başlayalım. Elektro büyücü. Tamam, alev topu atalım. Boom. Aha. İyi engelledik. Bayağı iyi engelledik. Oduncuyu da attı. Goblin kafesi. Kafes atalım. Tamam. Dart Goblin'in şeyde kalmadı. Öfkede kalmadı. Güzel. Engelledik. Şimdi iksiri yokken dev goblin atalım. Vardır belki de. Attım yine de. Mega şövalye. Yuh ya. Dart Goblin'i arkadan atalım. Sonra buraya çeteyi bölelim. Ya atmadı, görüyor musun? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak internetten dolayı yeni attı. Bak bunu da yeni atıyor. Abi adam da dünyanın en ağır destesini mi oynuyor? Ne yapıyor ya? Arkadaşlar ben iki saniye bir modemi getireyim.
Geldim arkadaşlar. Bayağı vurdu oraya da. Aldılar. Tamam. Ne, ne yapalım arkadaşlar başka? Çete böleceğiz. Dart Goblin'i atacağız. Ortaya çete. Mızraklı goblinler arkadan. Büyücü. Ya başka eve ne yapayım ki yani şimdi? Elit Barbar Öfke oynuyor zaten. Barzo Deste oynuyor. Dart Goblin'i. Abi adam dünyanın en ağır destesiyle oynuyor ya. Gıcık oldum abi. Şimdi de arkadaşlar bu maçı kaybettik. Ee, sadece iskeletlerden oluşan desteğiyle oynayacağız. Adam da bizim şey deste oynadığımızı anladı galiba. Troll deste. En azından o kuleyi alalım hadi. Aldık o kuleyi. En azından üç bir yenildik. En azından yani üç bir yenildik. Evet. En azından bir taç aldık yani. Çünkü taşlar şu an şey almada önemli. E, o kademede önemli çünkü. Bunu almak istiyorum. Sonra mücadeleye devam edelim. Şimdi sadece iskeletlerden oluşan desteğiyle oynayacağım. İskelet kral. Sonra iskelet. Mezarlık. İskelet var içinde. Onun dışında duvar yıkıcılar. İskelet ordusu. Sonra korumalar. Güzel. Başka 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 var mı? Bakıyorum. Dev iskelet. üç nokta bir, üç nokta altı. Doğru ya, şuralarda bir yerde vardı sanırım. Bilmiyorum. Mezar, mezar taşı olur. Ondan sonra iskelet, iskelet. Bir de iskeletler. Güzel. üç nokta dörtlük bir deste. Duvar yıkıcılarla ortadan başlıyorum. Engellemek için kart atamaz, atmaz dedim. Atmadı zaten. İskeletler. Oha.
Patlasın diye yaptım. Aha ana. O nasıl bir başlangıç? Oha oha. Adam ne yaptı öyle? Adam ne yaptı öyle? Mezarlık. Klonu bas. Bas şunu. Tamam, biz de orayı aldık. Çok güzel iskeletler. Bu taraftan da iskelet ordusu. Adam saldı mı yoksa? Oğlum kuleyi aldık lan. <laughs> O öyle bir başlangıç yaptı. Dünyanın en garip maçı olabilir şu an. Ama komboyu öğrendim. Bir daha izleyeceğim o maçı. Paylaş diyorum. Pa- paylaştım yanlışlıkla. İzliyorum arkadaşlar. Ya bu başka maç mıydı? Evet, başka maçtı. Yo, değilmiş. Değilmiş. Elit Barbar bir... Oğlum direkt tek hamlede almasaydık var ya, şey oluyormuş. Mega şövalyesine falan kalıyormuşuz. Bak burada ben duvar yıkıcı attım. Barzo deste oynuyormuş zaten Elit Barbar öfke. Tam burada başladık. Sonra burada ne yaptığını anlamadım ben. Burada iskeletler attım. İskelet ordusu haydut attı. Klon attı. Dev iskelet orada şey yaptım. İskelet kral attım o iskeletler bana geçsin diye. Şeyim doldu. İskelet kapasitem doldu. Sonra orada atacakmış. Gerek yok dedi galiba. Ya da annesi falan çağırmış da olabilir. Bastım burada şeyi. Yani çünkü o engeller de ona Mega Şövalye ile falan. Elit Barbar'la engelleyemez ama Mega Şövalye de çat diye beynine atlayabilirdi. Ben de iskelet ordusuyla geldim. İskeletler attım oraya bir tane. Ve üç taç aldık. Enteresan. Yani gerçekten garip maçtı. Neyse şimdi, şimdi diğer bir destemizi yapayım. Sadece kızlardan oluşan deste. Sonra da sadece erkeklerden oynayacağım. Okçu Kraliçe, Haydut, Prenses, sonra gece cadısı olabilir. Gece cadısı. Biraz buralardan koyacağım. Cadı. Cadı, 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 cadı. Volkür. Silahşör, silahşör. Şifacı olabilir. Ama çok da bir alternatif, alternatif değil. Nasıl, nasıl <laughs> deniyordu doğrusunu unuttum. Bir de havai fişekçi, bu kadar.
Evet, bir prensesle başlayalım. Köprüden prenses atacağım. Tomru olabilir. O yokmuş. Tam havai fişekçi. Tamam, önüne haydut. O kür atayım. Tamam, gece cadısı. Valkyrie'nin vurmasını istemiyorum. Çünkü çok vuruyor. Dart Goblin'i öl. Vurdu, e, vurdu şey. Aferin. Aferin Valkür. Tamam. Cadı. Alev topu. Biraz da bu taraftan saldıralım. Slasher. Biraz vursun. Tamam, haydut. Ya abi yeter ya. Dart da biraz vuracak. Neyse şuradan okçu kraliçe atayım. Çok kötü bir hamle yaptım. Neyse bayağı düşürdüm canını. Havai fişekçi. Orayı aldı neredeyse. Alır orayı bu ileride ya. Hadi Dart Goblin'i. Öl. Vur Valkür, aferin. Tamam, ben orayı elden çıkardım. Bu taraftan saldıracağım. Havai fişekçi. Valkür. Vursun oraya, alsın ya. Önemli değil. Ben bu taraftan saldıracağım. Hatta okçu kraliçeyi de veriyorum buraya. Vur. Vur okçu kraliçe. Adamsın adam. Şimdi aynı saldırıyı bu tarafa da yapıyorum. Şöyle şimdi gece cadısı. Haydut. Valkür elinde var mı bilmiyorum. Havai fişekçi. Var, gelmiş eline ama direkt erittik Valkür'ü. Hemen erittik. Valkür'ü attım gibi. Ve arkadaşlar kuleyi de alıyoruz. <laughs> Alabilirsek tabii ki, alamadık. Tamam, ben aynı saldırıyı yaparım oraya, önemli değil. Destemizde büyü olmaması çok şey.
Tamam, şuradan bir haydut yolla hemen. Ve aldık. İşte bitti. Böyle bir emoji bırakalım. Nasıl yendiğimizi hala şu an aklım fikrim e, bunda. Şimdi son olarak erkekler destesi yapmaya gerek yok. Çünkü çok fazla alternatif var gördüğünüz gibi. Full erkek neredeyse. Minyonlar erkek mi? Bunu şey yapalım. E, yorumlarda tartışalım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.